Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Mia Teknoloji ile ilgili yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızda olacağım. Mia Teknoloji'de daha önce bu bölgelerden malın çıkıldığını, babaların mal sattığını dile getirmiştik. Hangi bölgelerden trendin dönüş emareleri olabileceğini de incelerken aşağıda sarı bandı demiştik ve yukarıya doğru yeni bir teknik analiz çalışması yaparaktan yukarıdaki seksenli, seksen beşli seviyeleri dile getirmiştik. Sonrasında da fiyat aşağıya doğru elli yedi liralara kadar gelmiş durumda. Bundan sonra neler olabilir? Tabii ki yatırımcılar bunları merak etmekte. Geniş bir kitleye hitap ettiğimiz için de yeni alınma yapacaksınız yoksa elinizde var maliyet mi indirmeyi, indirmeyi düşünüyorsunuz? Bunların hepsi tabii ki farklı yanıtlanması gereken sorular ama yapacağımız teknik analiz çalışmasıyla birlikte önümüzdeki günlerde teknik olarak hangi seviyelere dikkat etmeniz gerektiğini net bir şekilde bu videonun içerisinde bulabileceksiniz dostlar. Bu sebeple videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi, sonunda da beğenirseniz şayet beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin diyorum. Hemen geçelim teknik detaylarımıza. Günlük periyotta verilerimizi incelemeye başlıyorum. Düşüş trendinde olduğunu daha önce dile getirmiştik. Dikkat edersek şöyle işaretlemelerimizi yaptığımızda aşağıya doğru daha düşük dipler ve daha düşük zirvelerle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Güncel olarak trend analizimizi yaptığımızda son zirve bölgemizin arkadaşlar altmış iki seksen beş bölgesinde olduğunu gözlemliyorum. Dip bölgemizin ise elli altı bölgesi arasındayız. elli altı bölgesinin altına geldikten sonra da gelirse şayet diyelim fiyatın tekrardan birazcık daha stopların patlayıp aşağıya doğru ivme kazanacağını değerlendirebiliriz. Hareketli ortalamalarımız vardı dostlar. Onlara bakacağım biraz sonra fakat şunu ifade etmek istiyorum. Daha önce Mia Teknoloji ile çektiğimiz videolarda, önceki videolarımızdan hatırlarsak üst bölgelerde mal çıkıldığını dile getirmiştik. Alt bölgelerde mal toplandığını dile getirdik. Üst bölgelerde keza bir tepe formasyonu olduğunu, dikkatli olunması gerektiğini defaatle vurguladık arkadaşlar. Piyasada özellikle piyasa yapıcının zaman içerisinde bu bölgede çeşitli oyunlarla, çeşitli manipülasyonlarla diyelim artık yatırımcılara e, ilgisini çekip bu bölgeden mal çıktığını gözlemliyoruz. Şu an için düşüş trendi devam ediyor. Piyasa yapıcı diyelim en son hangi bölgeden malı toplamış, en son hangi bölgeden e, düşüş trendini yükseliş trendine çevirmiş diye kontrol ettiğimizde yirmi yedi ile otuz yedi, yani yirmi yedi otuz yedi bant aralığından piyasa yapıcı bu trendi alıp yukarıya doğru taşımış. Önümüzdeki günlerde şu an o bölgelerden tabii ki uzak bölgedeyiz, inceleyeceğiz ama düşüş trendinde olduğumuz için de bence dikkatli, kontrollü olmakta fayda var. Yukarıya doğru şuradan aşağıdan yukarıya doğru bir Dalgamızın bittiğini ben düşünüyorum. Bu sebeple hangi bölgeler destek seviyesi olabilir diye kontrol ettiğimde bir Fibonacci dipten tepeye analiz için bunu kontrol etmekte fayda var. Fibonacci oranlarımızı kontrol edelim. Dikkat edersek yukarıdaki ve aşağıdaki noktalarımız burada iyi bir şekilde destek vazifesi görmüş. Birazcık daha verilerimizi görünür büyük yapalım. Şimdi dikkat edersek sıfır elli seviyemiz elli beş elli beş bölgesinde arkadaşlar. sıfır altı yüz on sekiz bölgemiz ise kırk sekiz yetmiş dört bölgesinde. Düşüş trendinde de olsak ekseriyetle sıfır altı yüz on sekiz bölgeleri piyasada bir, e, tutunma, piyasada tekrardan bir devreye girme bölgeli olarak değerlendirilebilir. Tuzak olsa dahi kırk sekizli bölgelere en kötü ihtimalle diyelim bir tutunma çabasının zaman içerisinde oluşabileceğini dile getirebiliriz arkadaşlar. Onun haricinde başka neler yapmıştık? Hareketli ortalamalarımız vardı. Bu hareketli ortalamalarımızı bir aktif edelim. Ne demiştik? Turkuaz renkli olan E M A yüz ortalamamız vardı. Bu ortalamaya geldikten sonra fiyatın bir destek bulabileceğini, tutunabileceğini, fakat buradan tutunmuş olması yukarıya doğru yeni bir rally'nin başlayacağı anlamına gelmediğini defaatle dile getirmiştim dostlar. Kontrol ettiğimizde fiyatımızda beklediğimiz gibi E M A yüz seviyesinden yukarıya E M A yirmi kırmızı renkli ortalamamıza kadar gelmiş. Fakat bu bölge arasında bir sıkışma var dikkat edersek. Ne aşağıya gidebiliyor ne yukarıya doğru gidebiliyor. Bu sebeple bence kontrollü, dikkatli olmakta fayda var diyorum. Bir alt seviyede benim takip ettiğim hareketli ortalamam ise kırk altı yetmiş yedi, yani yaklaşık kırk yedili seviyeler olduğunu vurgulayabiliriz arkadaşlar. Düşüş trendlerinde yani genelde yatırımcılar için ya çok düştü, alım yapayım, cazip gözükebiliyor ama ben kendi yatırımcı tarzım olarak bir geri dönüş görmeden, yani ba-, biraz önce ifade etmiş olduğum o düşüş trendinin artık yükseliş trendine geçeceğinin emarelerini görmeden işleme girmeyi tercih etmiyorum. Çünkü örnek veriyorum işte seksen dört liralardan gelmiş altmış liralara, belki o bölgede de dönecek ümidiyle işlem açabilirsiniz. Fakat fiyatın güncel seviyesine baktığımızda elli yedi liralara kadar geldiğini gözlemliyoruz maalesef ki. Üst taraftan olan yatırımcılar, e, bayağı zarar etmiş durumda şu an için. Diğer indikatörlerimizi hızlıca bir kontrol edelim arkadaşlar. R S I ellinin altında, yönü aşağıya doğru. M A C D'de henüz alım sinyali yok günlük periyotta. Onda da sat pozisyonunda işlemler devam ediyor. Pivot indikatörünü bir aktif edelim. Son videomuzda ona da bakmıştık. Pivot'ta da elli bir otuz beş seviyesi aşağıdaki destek bölgesi, altmış seksen beş bölgesinde de yukarıda bir direnç bölgesi olarak gösteriyor arkadaşlar. Onun haricinde Bollinger Bandlarımıza bakalım.
Haftalık da bakalım ne durumda Bollinger Bandları. Şu an için Bollinger Bandlarında da böyle aşağıya doğru çok sert açılı olmasa da bir düşüş trendimizin olduğunu şöyle göz kararı gözlemleyebiliyoruz. Haftalık baktığımda önemli bir bölgeye gelmiş durumdayız. Niçin önemli bir bölge? Dikkat edersek haftalık orta band seviyemiz olan elli altı seksen yediye gelmiş durumdayız dostlar. Bu bölge önemli olabilecek bir bölgedir. Bu bölgenin altındaki seviyemiz haftalık kontrol ettiğimizde yaklaşık kırk iki kırk üçlü seviyelere kadar oluşan bir boşluk var haftalık periyotta. Şunu da ifade etmek istiyorum dostlar. Haftalık baktığım analizlerde, yani bugün video çektik varsayalım, yarın yükseliş olunca bu analiz çöp oldu demek değildir. Haftalık grafiklerin işlemesi uzun süreler alabilir, uzun haftalar alabilir. O sebeple uzun vadeli bir analiz olduğunu haftalık görüntülemenin söylemeyi de atlamak istemiyorum arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Özetlememiz gerekirse dedik ki hareketli ortalamalarının altında işlem görüyoruz. Trendimiz negatif devam ediyor. Daha önce piyasa yapıcının mal satmış olduğu bölgelerin gene o bölgelerden mal çıktığını artık görüntüledik, emin olduk. Daha önce fiyatın alım bulduğu bölgeler yaklaşık otuz yedili bölgelerden piyasa yapıcı devreye girmiş. Şu an için uçan kaçan bir durum yok. Takip ettiğimiz hareketli ortalamalar var. Onları dile getirdim. Bu bölgeleri sakin bir şekilde takip eden kişiler bence daha kazançlı çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Mia Teknoloji ile ilgili şöyle güncelleme videosu olması için sizlerle bu bilgileri paylaşmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.